Fizik bükücü, fizik çözer, metin çözer, modern fizikoliğe hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Elektriksel kuvvetin devamı olan elektrik alanı incelemeye başlayalım. Bir elektrik yükünün çevresindeki diğer yüklere nasıl bir elektriksel kuvvet uyguluyor diye fizikçiler bunu düşünerek arkadaşlar bir elektrik alan oluştuğu düşünmüş. Alan fikri buradan ortaya çıkıyor. Tabi elektromanyetik kuvvete aracılık eden parçacık neydi? Efendime söyleyeyim, parçacık fiziğinde gördük. Neydi? Foton. Değil mi? Bak buraları, çünkü bu sorular soruluyor. Bunlar arkadaşlar alan parçacıkları, yani buradaki 4 tane temel kuvvetin taşıyıcısı. Onları unutmayın. Oradaki videolarımızda anlattık. Evet. Bir yükün arkadaşlar kendisinden herhangi bir D uzaklığında birim yüke uyguladığı kuvvete elektrik alan diyoruz. Diyelim ki kardeşim şu Q yükünün, efendime söyleyeyim, Q üssü yüküne uyguladığı kuvvet, aradaki uzaklıkta D olsun. K Q çarpı Q üssü bölü D kare. O zaman buraya bir artı bir yük yazarsam işte o zaman bu elektrik alan olur. Elektrik alan K Q çarpı 1 Q bölü D kare oldu. He, aha bak bu ne oldu? Elektrik alan. O zaman elektriksel kuvvet eşittir o noktadaki yük çarpı elektrik alan. Tabii ben sadece burada büyüklüklerini buldum. Bu vektörel bir büyüklüktür. Çünkü elektriksel kuvvet vektöreldir. Yük skalerdir. Bir vektörü bir skalerle bölersek, çarparsak sonuç yine bir vektördür. Bu skaler sayı pozitifse iki vektör aynı yönlü, negatifse zıt yönlü. Yani kardeşim artı yüke etki eden kuvvet elektrik alanla aynı yönde, eksi yüke etki eden kuvvet elektrik alana zıt yönde. Diyelim ki şurada bir Q yükü var. Artı Q yükü. Bak. Efendime söyleyeyim buradaki elektrik alan aha, artı bir birimlik yüke etki eden kuvvet görüldüğü gibi bu yönde. O halde şurada elektrik alan bu yönde. Burada artı bir Q üssü yükü varsa artı artıyı iter. Elektriksel kuvvet bu yönde. Buraya bir eksi Q yükü koysak eksi artıyı çeker. Bak elektriksel kuvvet elektrik alana zıt yönde. Şimdi kuvvetin birimi neydi? Newton. Yükün birimi Coulomb. O zaman elektrik alanın birimi Newton bölü Coulomb. Evet sevgili dostum, elektrik alanı nasıl tanımlıyoruz? Uzay bölgesinde herhangi bir noktada artı 1 Coulomb. Bak her zaman artı 1.
Artı bir kulombluk yüke etki eden kuvvet. Bundan dolayı artı yükün oluşturduğu elektrik alan artı Q yükünün bak buraya artı 1 yazarsa ne yapar? İter. Yükten dışarı doğru. Eksi Q yükünün bak buraya artı 1 yazarsa ne yapar? Çeker. O halde artı yükün oluşturduğu elektrik alan yükten dışa doğru. Eksi yükün oluşturduğu kuvvet dışarıdan yüke doğrudur. Evet anam babam, işte burada o anlattığımı artı artıyı itecek. Eksi artıyı çekecek. Herhangi bir noktada elektrik alanın yönünü bulmak için o noktaya artı bir birimlik yük koysun. Artı bir birimlik yükü etki eden kuvvetin büyüklüğü elektrik alanının büyüklüğüdür. Yönü de elektrik alanının yönüdür. Yön için artı yükün hareket yönü diyebilirsin. Elektrik alanın. Demek ki artının oluşturduğu bak dışa doğru, eksinin oluşturduğu içe doğru. Niye? Ben buraya artı 1 yazdığımda artı artıyı ne yapar? İter. Buraya eksi 1 yazdığımda ne yapar? Eksi, ya pardon artı 1 yazacağım yine ya. Artı 1 birimlik yükü etkeden kuvvet ya. Eksi artıyı ne yapar? Çeker. Dolayısıyla artı yükün oluşturduğu dışa doğru, eksi yükün oluşturduğu elektrik alan içe doğrudur. Bu bize elektrik alanları vermektedir. Evet anam babam, bu ne diyor? Yüklü X, Y, Z cisimlerin oluşturduğu elektrik alan çeşitli. Buna göre hangi cisimlerin yük işareti aynıdır? Kardeşim bak, elektrik alan çizgileri artıdan çıkar eksiye. Demek ki X artı Y eksi. Bu ne yapıyor? Artıdan eksiye. Artıdan eksiye. O halde yük işaretleri aynı olan kim? X ile Z. Buradaki elektrik alan çizgilerinin sayısı da bu elektriksel yük ile doğru orantılıdır. Yani elektriksel yük bir yerde sıksa bunun yük miktarı büyük, seyrekse yük miktarı küçük deriz. Evet, ne demiş? Birden fazla yükün bir oluşturduğu elektrik alan yüklerinin elektrik bile vektörel toplamıdır. Çünkü elektrik alan nedir? Vektöreldir. Vektörel bir büyüklüktür. O zaman bir noktadaki elektrik alanın şiddetini bulmak için, büyüklüğünü bulmak için ne yapmamız lazım kardeşim? Vektörel işlemler yapmamız lazım. Aynı yönlü ise topluyoruz, zıt yönlü ise çıkartıyoruz. Arada bir açı varsa 60, 120, 90 ona göre geometrik işlemler yapıyoruz. Ama aynı yönlü ise topla. Şimdi artı eksi. Artının oluşturduğu elektrik alan dışa doğru, eksinin oluşturduğu elektrik alan içe doğru. O halde Elektrik alan, bunun elektrik alan aynı yönde. Şimdi eğer iki cisim aynı cins yüklü ise arada bir noktada elektrik alan şiddeti sıfır olamaz. Dışarıda sıfır olabilir. Çünkü artının oluşturduğu dışa doğru, eksinin oluşturduğu kendine doğru. Evet, eksinin oluşturduğu kendine doğru, artının oluşturduğu dışa doğru. İşte bak bu E1, aha bu E2. Burada sıfır olabilir ya da burada sıfır olabilir. Bu E1, aha bu E2. Peki burada sıfır olabilmesi için ikisinin oluşturduğu bu elektrik alan büyüklükleri eşit olmak zorunda değil mi? Bu uzaklık daha büyük olduğu için bu daha büyük olmalı. Yani Q1 daha küçük olmalı. Q1 küçük Q2. Bu noktada elektrik alanın sıfır olabilmesi için de bak bu uzakta bunun büyük olması lazım, bunun küçük. Yani her zaman elektrik alanın sıfır olduğu yer küçük yüke daha yakındır. Q2 küçük Q1'dir. Evet anam babam, bu ne diyor? Artı 4Q ve Qx yükleri şekilde gibi dengele yerleştirilmiştir. A noktasında elektrik alan oluşmadığına göre, yani elektrik alan sıfır. 4Q bölü 2D'nin karesi, bak yazayım, eşittir Qx bölü D kare. 4 2D'nin karesi 4D kare değil mi? Aha D kareler sadeleşti. A bu 4'ler de sadeleşti. Evet. Bak 2'nin karesi 4, 1'in karesi 1. 2'nin karesi 4. Bu da 1'in karesi 1 Q olmalı. Ya da işte pratiğimiz şu. 2Q bölü 4Q bölü 2D'nin karesi Qx bölü D kare. Bu kadar. Birbirine elektrik alanlarını yaptım. Eşitledim. Yani elektrik alan K Q bölü D kare. Zaten K'lar aynı olduğu için yazmadım bile yani. Çünkü sadeleşiyor. Evet anacığım, bu ne diyor? Yatay düzlemde noktada bulunan artı Q yükünün M noktasından oluşturduğu elektrik alanın büyüklüğü E'dir. Buna göre eksi 8Q ve Q yüklerinin M noktasından oluşturduğu toplam elektrik alanın büyüklüğü kaç? Şimdi burada artı bir birimlik yük düşüneceksin kardeş. Aha artı 1. Artı artı ne yapar? İter. Bunun uyguladığı elektrik alan E'ymiş. Ne? Q bölü D kare. Bu eksi eksinin oluşturduğu elektrik alan kendine doğru. A buna da E2D. Bu da 8Q. Zaten bu eksi zaten sadece yön belirler. Büyüklüğü açısından bir önemi yok. Bölü 2D'nin karesi ne yapar? 4D kare. O zaman 8 bölü 4 ne yapar? 2 Q bölü D kare. O da 2'ye büyüklük olarak. O zaman bu E'ydi. A bu da ne oldu? 2E. Zıt yönlü mü? Evet. Büyükten küçüğü çıkar. E. Yine büyüklüğümüz E olur. Ama buna E deseydi bu eksi 2E'ydi.
Bu E olduğu için bileşke eksi E olurdu. Çünkü yönü değişti. Ama sadece büyüklük dediği için E. Evet, ne dedik? Elektriksel alan, elektriksel kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Ve bir noktada bileşke elektrik alan bulunurken yönlere dikkat edeceğiz. Evet, bu açı 90 derece ise birbirine dik. Artı yükün oluşturduğu yükten dışa doğru, eksinin oluşturduğu kendine doğru, ikisinin bileşkesi de böyle bir şey olacaktır sevgili dostum. Tabi burada hani diyelim 3, 4, 5 olur karesi. Yani şuradaki B noktasındaki kare EB'sinin karesi E1'in karesi artı E2'nin karesi. Bu ne diyor anam babam? Q1 Q2 yüklerin O noktasında oluşturulan bileşke elektrik alan şekildeki gibidir. Buna göre Q1 bölü Q2 nedir? Ne yapacağız bu tür sorularda? Önce bunları bileşenlerine ayıracağız. Bak. Şimdi Q1'in oluşturduğu elektrik alanının doğrultusu bu. Q2'nin oluşturduğu elektrik alanının doğrultusu bu. Ha, bileşenlerini ayırmak için eksenlere paralel çiziyorum. Bak şu eksene paralel çizdim bu. Şimdi bu eksene paralel çiziyorum bu. O halde aha bu E2 bak bir birim. Ha, şunun oluşturduğu E1 kaç birim? 2 birim. E o zaman bu E eşittir Q bölü D kare. Q1 bölü bak uzaklığımız ne? 1. 1'in karesi. 1'in karesi 1 çarpı 2. O zaman bu ne oldu? 2 oldu. He, şu 1 E2 eşittir Q2 bölü bak aha uzaklığın karesi. Uzaklığımız 2. 2'nin karesi. O zaman 2'nin karesi ne oldu? 4. 4 kere 1 4. Tabii ki bak şimdi. Elektrik alan buraya artı bir yük yazdığımda artı artı iter. Bu artı yük. Bu çektiği için eksi. O yüzden efendime söyleyeyim bu eksi 2 bölü 4. Ha, bunun oluşturduğu 4 zaten 2 idi. Bu eksiydi. Eksi 2 bölü 4. O da eksi 1 bölü 2. Ha, büyüklüklerini sormuşsa direkt 1 bölü 2. Büyüklük. Ama demeseydi büyüklükleri, deseydi ki direkt Q1 bölü Q2 oranı nedir? O zaman eksi 1 bölü 2 diyecektim. Evet anam babam, bu ne diyor? Q1 ve Q2 yüklerin O noktasında oluştukları bileşke elektrik alan E şekildeki gibidir. Buna göre Q1 bölü Q2 oranı nedir? Aha bu. Ve bu. Bu soru biraz şöyle farklı bileşenlerini ayırma açısından. Bak şu eksenler. Şu eksenler. Ne yapıyoruz kardeşim? Bak unutma, eksenlere paralel çiziyoruz. Şimdi şu yatay eksene paralel çizersem, aha burayı kestim. Şimdi şu eksene paralel çizersem bak Aha burayı kesti. O zaman bak Q1'in uyguladığı elektrik alan, oluşturduğu elektrik alan bu E1. Q2'nin oluşturduğu elektrik alan bu E2. Peki E1 kaç birim? 1, 2, 3 değil mi?
Hı hı.
Şöyle köşegen üzerinden geldiğin için 3 eşittir Q1 bölü bak uzaklığım 1. Q1 bölü 1'in karesi. O zaman bu ne yaptı? 3 yaptı.
Hı hı.
Ha, bu Q2 ne yaptı? İtti. Q1 ne yaptı? Bu da itti. O zaman ikisi de artı olduğu için sonuç artı olacak. Evet. Q1'i buldum. 3. Şimdi şu E2'nin büyüklüğü nedir? Şimdi kardeşim burası 1 ise burası 1 ise bu köşegen kök 2 olmaz mı? Heh. Bundan dolayı E2 eşittir. Aha burası kaç olur? 2 kök 2.
2.
Eşittir Q2 bölü uzaklığım ne? Kök 2 değil mi?
Hı hı.
Kök 2'nin karesi 2'dir. Evet. A bunun karesi 2'dir. Bunu çarparsan Q2 ne oldu? 2 kere 2 4. 4 kök 2. Evet, 3 bölü 4 kök 2'dir. Evet sevgili dostlar, elektriksel potansiyele geldik. Evet, yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.